Evet kıymetli takipçiler. Kıştan beri planladığımız Karadeniz turuna Mesut Ağa, Emine Doğan, bir de yeni arabamızla beraber başlayacağız inşallah.
Diyorum.
Hazır mısınız tura?
Hadi hayırlı mübarek olsun.
Hadi bakalım. İlk durağımız Amasya. Evin önünden Nevşehir'den hareket edecek bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Amasya'da görüşürük. Evet arkadaşlar. Bizim yolların vazgeçilmezi hıyar. Abi şöyle giderken öne oturturum. Habire
Teker döner.
ben araba sürüyorum, bu da habire bana bir şeyler yedirir. Muavininiz sağlam olmazsa yol bitmez. Köpek ne güzel la.
Aman yarabbim ne olur. Bu hani iyi ki gördün Burak.
Yolun ortasına He.
Kaçmıyor da hiç.
Yolun ortasında köpek vardı arkadaşlar. İyi vurmadık. Evet arkadaşlar, Yozgat'a geldik, görüyorsunuz. Yozgat böyle küçük, Nevşehir'den de küçük bir yer. Sağdan sola. Amasya'da daha 171 kilometremiz var. Yola devam ediyoruz.
Burak bu senin mi? Ne bu?
Kamera.
Ciddi mi diyor?
Şaban Ağa'yı çekmeye getirdim buraya. Şu an
Ha ben de bunu ne bileyim. Allah Allah.
Az önceki
YouTube'a videolar bundan çekiyorum işte.
Bir de kendimi çekeyim şurada. Ha kendim de görüyor.
Abi bunu atarım Metin abi, kendini izlersin.
Şuradan mı durduracağız bunu?
Aynen abi. Evet kıymetli takipçiler. Amasya'dan hepinize günaydın. Şöyle Amasya'da dağlar neyi görüyorsunuz. Buraya geldik. Buranın adı. Neydi abi buranın adı? Gogu Medrese. Metin abi bugün bizi gezdiriyor Amasya'yı. Bitlis'ten aziz dostumuzdur kendisi. Emre'den günaydın da takipçilerimize.
Günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar.
Bugün Amasya'ya gezdireceğiz değil mi bunlara? Hayırlı cumalar dedi. Merhaba Metin abi.
Merhaba Burak.
Oo, medresenin içine bir bak. Yeter. Evet arkadaşlar, şu an Amasya Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Böyle küçük bir yer. Amasya merkezde hemen yolun üstünde kenarında. Şunlar gavur mezarı. Şurada Türk türbesi, Müslüman türbesi, ikisi bir arada. Yani bu ne demek oluyor? Türkiye çok kardeş bir ülke. Gavur da yaşamış, Müslüman da yaşamış, yan yana yaşamışlar.
Evet arkadaşlar, Amasya Müzesi'nde size çok değişik bir şey göstereceğim şimdi. Korkmayın. Ben de ilk defa gördüm. Sen daha önce mumya gördün mü abi? Ben ilk defa gördüm. Allah Allah. Hala bak ayak bana nasıl duruyor Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu adam azap çekerek ölmüş herhalde. Vallahi ağzını açmış bağırır. İşbugan oyun. Bunları hep mumyalamışlar. Amasya Emiri İşbuga Nuin'e ait mumya diyor. Ya bu dünya kimseye kalmaz işte.
Yine ona rağmen baksana şunu.
Evet kıymetli takipçiler. Amasya 2. Beyazıt Camii. Beyazıt değil mi? Beyazıt Camii. Çınar yaklaşık yaşı 572 diyor. 2. Gövde içinde kovuk oluşmuştur. Abdesthanesi arkadaşlar Amasya karşı bir daha. Şurada bir daha, iki dağın ortasında ne anne?
Aynen.
Kral Kaya mezarları da göster. Aradan şunu görüyor bak, Kral Kaya mezarları görüyor musun?
Ha şu karşı mı?
Daha birçok var da şu an ağaç görüyor.
Arkadaşlar şu bak bak tam şu ora Kral Kaya mezarlarıymış. Şu karşı Yalıboyu evleri. Şimdi size Yeşilırmak'ı da göstereceğim. Nasıl çıkmışlar la? Hiç mi yorulmadınız gavuru? Allah'ım ya.
Çadırları çok güzel.
Evet. Çekelim. Kıymetli takipçiler. İkinci Beyazıt Camii girişi böyle. Şöyle şuraya açıyorum. Caminin içi de böyle. Buram buram tarih kokuyor. Çok güzel bir cami. İnşallah bugün burada öğlen namazı kılacak. Evet arkadaşlar. Amasya'nın mükemmel mimarisi. Karşı Kral Kaya mezarları. Burada şura 2. Beyazıt Camii, Yalıboyu evleri. Gerçekten çok güzel. Suyun olduğu yer medeniyet ya. Ya sen de beğendin mi burayı?
Çok güzel.
Çok güzel lan, Amasya gerçekten iyiymiş. Safranbolu'ya da benziyor. Metin abim şöyle bize dondurma da aldı. Sağ dondurma yiyerek geziyor serin serin. Vallahi bayıldık. Evet arkadaşlar, Yeşilırmak'ın hemen üstündeki cadde böyle. Tam bir sanat sokağı.
Hangisi güzel? Şu
Görüyorsunuz. Ne kadar güzel bir yer.
Abi güzel neymiş o?
Gerek yok oğlum ya, ne var sanki? Elmamıza baksana.
Metin abi da habire bir şeyler alıyor la.
Aynen, elmamıza.
Eli bol.
Elma aldım.
Amasya elması sana hediye ama.
Evet.
İyi, eve gidince koy.
Ben de antika hastasıyım Burak. Antikacı baksana.
Ben de antika hastasıyım.
Evdeki benim saatine şey antika biliyor musun lamba? Oradaki evdeki dikkat ettin mi?
He, evet. Dün Sinan abi söyledi.
Antika onlar.
Merzifon diyorum, Amasya böyle Amasya. Arkadaşlar burada Saat Kulesi'nin olduğu yer. Amasya gerçekten çok mütevazi ve güzel bir yer. Benim gerçekten hoşuma gitti. Şurada kayıklar var. Gelince kayığa binebilirsiniz. Bura meydan, karşı anıt. Gerçekten gezilmeye değer bir yer. İki tarafı da dağlarla kaplı güzel bir ilimiz. Evet arkadaşlar, Yalı boyu evlerinin karşısında Yavuz Sultan Selim ve birkaç padişahımız, böyle anıtları var. Yeşilırmak'ın kenarında. Şurada böyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bir anıtı var. Vallahi Amasya'yı ben pek beğendim. Muntazam bir yer.
Çok sakin, güzel.
Amasya güzelse sebebi şu adam zaten. <laughs>
Merzifon daha güzel.
Ne yaptın anne?
Simit simit balık var mı? Bakın.
Balık olmaz herhalde burada. Olur mu Metin abi balık? Evet arkadaşlar, meşhut diyorum ya, meşhur konuşamadım. Ferhat denen Şirin'in de anıtı bura. Temsili. Evet arkadaşlar, camide cuma selası veriliyor canlı. Evet arkadaşlar, şu an Gümüşhacı köydeyik. Gümüşhacı Ayvalık kışlasında. Evet anacığım, seni dinliyorum. Şu demir ne işimde?
Buraya eski küreye gömer eskiki insanlar.
He.
Ahırdan, topraktan, çamurdan çıkarken de burada da böyle ayağının pisliğini sıyırır, içeri öyle geçer.
İçeri öyle girer ama. Tamam.
Çoğu şimdi yeniler bilmez bunu.
Teşekkür ederim.
Bu deli, bu del buranın değil, Amasya'nın bülbülü. Kara tavuk kaçıyor, kanadını açıyor. Bıldır ki sevdiğim oğlan bu yıl benden kaçıyor.
Ağzına.